Bu akşamki misafirimiz yeni Talisman, ta Kars'tan gelen Taner Bey'in aracı. dört saatlik bir çalışmanın sonunda, tabii araç yeni olunca biraz uzun sürüyor.
Ellerine kollarına sağlık.
Abi hayırlı olsun. Şimdi abi bir şuradan dıştan gösterelim.
E, Eline koluna sağlık abi.
Şimdi gündüz ledleri, e, far açınca ledler kısılıyordu mesela. Şu an kısılmıyor. Yandan da zor gösteririm ama çok parlak hale geldi. Ondan sonra abi mesela sinyal verir misin bir tarafa? Bakın sinyal verince gündüz ledi sönüyor, görünürlüğü artıyor. Onu açtık. Kapatalım abi. Kumanda içeride değil mi?
Evet.
Mesela araç çalışırken kumanda kullanılamıyordu. Artık o da kullanılıyor. Şöyle göstereyim. Bakın. Kumandayı normalde kullanamıyorduk. Şimdi şöyle bakın ses geliyor. Açıp kapatabiliyorsunuz. Hatta bagajı da açabilirsiniz. Ekrana geleceğim de şunları bir halledeyim önce. Bakın şuraya ivme ölçer geldi. Aracın ne kadar ivmeli kullandığınıza göre o kırmızı top ileri geri hareket ediyor. Sonra aşağı ineyim aynı yerde. Ha, lastik basınçları iki nokta bir iki nokta iki idi. O otuz iki otuz üç olarak getirdik. Bu arada abi şeyin gelmiş sanırım. Hararet göstergen.
Evet.
Hararet göstergesini açmışsın.
Aynen. Evet.
Motor suyu sıcaklığı.
Evet. Süt motor suyu.
Hani burada da var ama şurada daha güzel bir şekilde görünüyor.
Aynen. Evet abi. Doğrudur.
Şimdi burada çok önemli bir şey. Ayarlar burada yoktu. Bakın komple ayar menüsü getirdik. Şöyle en dışından göstereyim. Yani bu enteresan buraya koymamaları. Bakın hiç yoktu. Gösterge tablosunun mesela tipini değiştirebilirsiniz. Şuradan stilini. Yani burada çünkü buraya video oynatma var hareket halinde, onu da göstereceğim. Hani buraya ikide bir multimedya erişmek yerine şuradan da bir şeyler yapabilirsiniz. Bakın stili değiştirdik. Ne bileyim şöyle farklı bir stil yapayım. Gördüğünüz gibi. Geri geldim. Araçta bazı menüler var. Mesela ee, şu dıştan karşılama ışığını kapatabilirsiniz, açabilirsiniz. Park yardımında geri geleyim. Orada pek bir şey yok. Sürüş yardımında şeritten çıkma hassasiyetini ayarlayabilirsiniz. Şuradan kör noktayı falan birçok şeyi açıp kapatabilirsiniz. Tabii ki kapatmayın, bunlar yararlı şeyler ama aydınlatmada birazdan göstereceğim. Park sonrası aydınlatma getirdik. Bu otomatik eve takip ışıkları. Bu araç kısa led, ledlerle eve takip yapıyor ama kısa farlarla da otomatik yapacak artık. Onu göstereceğim birazdan. Geri geleyim. Sonra erişimde bakın işte sürüş sırasında kapı kilitleme, ne bileyim sadece sürüş şey açma, sessiz kilitleme diyelim, bip sesi duymak istemiyorsunuz.
Ve şu çok önemli. Bu araba Kars'ta duruyor. İşte Erzurum'da, Kars'ta hava çok soğuk oluyor. Kışın diyelim kilitlediğinizde dikiz aynalar katlanmasını istiyorsanız şuradan şu tiki kaldırarak bunu bile sağlayabileceksiniz. Bu ayar hiç yoktu araçta. Çok enfes oldu bence. Bu da bugün meyvesi oldu diyelim. Şimdi başka ne yaptık? Şu multimedyada bir şeyler yaptık. Burada video <laughs> izleniyordu. Bu videonun nereden olduğunu bulmak için saatlerce uğraştık arkadaşlar. Onu da paylaşayım uygulamaların içinde. Bu arada bunun bu bildiğim kadarıyla şöyle dahili navigasyon olanlarda oynatıyor. Sabitken oynatıyor. Biz hareket halinde oynatır yaptık. Şu uygulamalar içinde arkadaşlar, müzikte değil, videolar. Şuradan bakın bir sürü video ekledik. Çok da kaliteli. Tabii bu hareket edince duruyordu. Biz artık o sınırlamayı kaldırdık. Tabii bu sürücü için değil, yolcular için. Onu da belirtmiş olayım. Başka ne yaptık? Şurada yol bilgisayarına ekstra ayarlar getirdik ama kadranda artık birçoğu olduğu için onlara girmeyeceğim.
Bilgi, bilginin içerisinde.
Ha, evet, dört çarpı dört modunda çok detaylı olmasa da şey geldi. Ee, şurada işte pusula geldi. Yönü görmek adına güzel olabilir. Bak pratik sinyal, ben onu önemsiyorum.
Evet.
Ayarlarda mıydı? Şöyle. Yok, araç ayarlarında sanırım.
Ayarlar. Yine ayarlara girin. Ayarlara gir abi.
Ayarlar araç.
Alt tarafta, alt tarafta, alt tarafta.
Ha, şurada aynen, evet.
Evet. Evet.
Ee, sanırım konfigürasyonda.
Araç. Evet, evet.
Bakın şu üç kereydi. Keşke bizim <laughs> aracımızda da değişse, değişmiyor. beş yaptık bunu. Bakın pratik sinyali. Şöyle hafif basıyorum. iki, üç, dört, beş oldu. Bu da güzel. Aracı stop ettim bakın. Şu kalp atışı Volkswagen'lerdeki gibi kalp atışı start stopumuz var artık.
Evet.
Şimdi bir de stop ettiğim halde bakın kısalar yanıyor. Normalde sadece ledler yanar. Şöyle göstereyim. Çok parlak olduğu için artık ledler de parlak oldu. Bakın kilitlememe rağmen bakın sadece ledlerle değil kısalarla da eve takibimi çalışıyor. Bu arada kilitte kornayı da duydunuz. Ufak, kibar. Açarken ötmüyor. Bu da yeni Talisman'da, yeni Megane dörtte hoş bir özellik oldu. Bu ışık söner birazdan. Taner Bey, hayırlı olsun tekrar.
Teşekkür ediyorum.
<laughs> Vallahi beraber uğraştık.
Eline koluna sağlık abi. Çok zahmet ettik.
Güle güle. Sen tabii idmanlısın.
Kars'tan buraya gelmemize değdi.
Megane dört Talisman.
Evet.
Daha önceden de açmıştık sana.
<laughs> Aynen aynen. Talisman.
En çok hoşuna giden özellik hangisi oldu abi?
Yani şöyle söyleyeyim. Zaten elinize kolunuza sağlık. Video oynatma zaten ayrıca oldu ama onun yanında sizin vesilenizle birçok video eklediniz.
Evet, onu istiyordun sen ha. Evet. Evet abi.
<laughs> Bizlere işte ayarları eklememiz, şu kayar ledlerin sağlıklı bir şekilde daha uzun uzadıya yanması, yani bunların hepsi aynen ışık modları aynı şekilde.
Evet ya. Işık. Evet hareketleri. Peki abi. Ha, otomatik eve takip ışıkları aynı.
Evet, birçok şey var.
Güle güle kullanın abi.
Teşekkür ediyoruz. Elinize kolunuza sağlık.
Arkadaşlar bu araçları kilit olduğu için bu yeni kadranlarda sadece Ankara'da, İstanbul'da ve Erzurum'da açabiliyoruz.
Çok sağ olun.
Ee, ve bunun yanında Türkiye genelinde yirmi beş ilde Volkswagen, Seat, Skoda, Audi, Renault, Dacia, Ford araçları özellik açıyoruz. Bu numaradan veya broşürün sonuna ekleyeceğim numaradan aracınıza özel broşür ve video isteyebilirsiniz. Herkesi bekleriz.